Ne güzel olmuş burası.
Senin de saçların. Otursana. Şeklim.
Komiserim.
Bir şey çıkmış mı parmak izlerinden?
Vallahi ne zarftan ne de kartpostaldan herhangi bir parmak izine ulaşılamamış. Nasıl oluyorsa. Komiserim ne bu şimdi?
Unutacağım bir şey.
Ne?
Tamam.
Ha Meto geldi.
Tamamdır. Komiserim bir olay var.
Ne yapıyorsun?
Nedir?
Tuhaf bir şey. Taksim İlk Yardım'ın önüne bir kamyon bırakmışlar. İçinde 20 tane adam.
Nasıl adam?
Hepsi yaralı, beşi ağır.
Allah Allah. O ne demek ya? Kamyon dolusu adam bırakmak ne ya ağacın önünde?
İşin daha da garip kısmı adamların hepsi çıplak elle dövülmüş.
Vay. Vay vay vay. Kimmiş bu baba yiğit? Ha? 20 kişiyi çıplak elle döven.
Vallahi komiserim kamyonun şoförü falan yok. Araştırdım. Kamera kayıtlarında falan bir eşkale ulaşıldı. Hızla uzaklaşıyor.
Peki kimmiş?
Eski milli boksör Hakan Türkmen.
Melih. Bir baksana Hakan Türkmen'e.
Hakan Türkmen. 33 yaşında sporu bırakıyor. Aa, babası da efsane boksörlerden.
Cemil Türkmen mi?
Evet komiserim, Cemil Türkmen. Beşiktaş'ta bir boks salonu işletiyormuş. Oğlu da sürekli oraya takılıyor.
Peki o zaman. Bir gidelim tanışalım bu baba yiğitle.
Bu arada bu acilin önüne dökülen adamların hepsi ağır sabıkalı.
Tamam. Volkan.
Buyurun komiserim.
Gel bir gidelim bu boks salonuna. Madem işi bize verdiler, bir bildikleri var. Şunu bir al.
Oo, haşi onları adamın çenesini kırdı resmen.
Oğlum şuna bak.
Bu ne güzel şeymiş ya.
Vallahi Marmara'dan Karadeniz'e kadar büyük küçük ne kadar tekne varsa senin için çalıştı. Sırf böcekler için. Bunun içinde yok yok ha.
Aferin. İyi hazırlanmışsın. Takdir ettim.
He. Sen hani ben böyle benim yanım boş falan demiştin ya. Böyle karşında kalmayayım.
Ahsen.
Sevmek eskiden kalma bir türküdür dudağımda. Hayal etmenin sonu yok yalnızlık durağında.
Sensin biliyorum.
Kendine gel. Sana çektirdikleri acıları unutma. Bu kimin yüzü? Kendi yüzünü unutma.
Öldü sanmıştım.
O olduğunu nereden biliyorsun?
Şarkı.
İkinizin şarkısı falan mıydı? Neden konuşmadı peki?
Bilmiyorum.
Ya neden yıllar sonra bugün şu anda? Ben gideyim. Bir şey söyleme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.